Efendim, T T K yöneticilerine soruşturma izni bile istenmedi. Biliyorsunuz Amasra faciasını. Kaç evladımız can verdi.
Aradan iki buçuk ay geçti. Kazanın bir numaralı sorumlusu olan Türkiye Taş Kömürleri Kurumu Genel Müdürü ve yardımcısı hakkında bugüne kadar Başsavcılık tarafından bir soruşturma izni dahi talep edilmemiş.
Amasra'da kırk iki madencinin yaşamını yitirdiği facianın üzerinden iki buçuk ay geçti. Ama yürütülen soruşturmada sorumlular arasında yer alan T T K Genel Müdürü ile Genel Müdür Yardımcısı hakkında bugüne kadar savcılığın bakanlıktan soruşturma izni talep etmediği ortaya çıktı.
Sonuna kadar gidilecek, bütün sorumlular cezalandırılacak şeklinde büyük açıklamalar yapıldı. Mangalda kül bırakmadılar.
En ufak bir ihmal varsa gereği yapılacak. Sorumlu kimse çıkartılacak ortaya. Kimseyi de gizlemeyeceğiz.
Bu kişiler şu anda diğer sorumlular gibi tutuklu olacaklarına ellerini kollarını sallayarak gezmekteler ve aynı zamanda da Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nu yönetmektedirler.
C H P Zonguldak Milletvekili Ünal Demirtaş'ın soru önergesine Enerji Bakanı Fatih Dönmez'in verdiği yanıtla ortaya çıktı dikkat çeken detay.
Hava hızlarından dolayı şu anda bu bir uyarı veriliyor.
Savcılık tarafından haklarında soruşturma açılmasına gerek görülmeyen T T K Genel Müdürü Kazım Eroğlu, havalandırma, metan drenajı, teknik personel sayısındaki eksiklikten, Genel Müdür Yardımcısı Ercan Gebeş ise havalandırma ve metan drenajı ile ilgili maddelerden kusurlu bulunmuştu bilirkişi ön raporunda.
kırk bir can ölmüş ha. Bir görevden el çektirme yok.
Kaza raporlarının çıkmasıyla birlikte ihmali görülen hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmayacağından da milletimiz emin olsun.
kırk iki madencinin ölümüne yol açan faciayı araştırmak üzere mecliste kurulan komisyon Amasra'daydı. Tam da bilirkişi raporunda sorumlular arasında gösterilmelerine rağmen T T K Genel Müdürü ve Genel Müdür Yardımcısı ile ilgili savcılık tarafından soruşturma iznine bile gerek görülmediğinin ortaya çıktığı gün.
AK Partililer bugüne kadar olan büyük maden kazalarında olduğu gibi yine görünmez bir eli devreye sokarak maalesef kazanın sorumluları üzerine gitmemektedirler.
Komisyon üyeleri kritik soruşturma detayının gölgesinde kırk iki şehit madencinin aileleriyle de görüşecek.
Bir bakalım mı? Efendim, Kazım Eroğlu, Türkiye Taş Kurumu, Kurum, Kömürü Kurumu Genel Müdürü ve Genel Müdür Yardımcısı Ercan Gebeş. Efendim, gözünün yaşına bakılmayacak. Kaç tane demeç duydunuz? Cumhurbaşkanından duydunuz. Bakandan duydunuz. Bakılmış mı gözyaşına, bakılmamış mı? Patron sizsiniz.